Azerbaycan'ın Guba kenti yakınlarında trafik kazasını cep telefonuyla kaydeden Hüseyin Cebrailov'un ruhun bedenden çıkışını görüntülediğini iddia etmesi ülkede tartışmalara yol açtı. Otobüsle seyahat ederken bir trafik kazasına şahit olan Cebrailov kazayı cep telefonuyla kaydetti. Cebrailov arkadaşlarına gösterdiği görüntüleri silmek istediği sırada bir arkadaşının beyaz şeye bakın demesi üzerine ruha benzer beyaz bir varlığın hareket ettiğini gördü. Görüntüyü telefonundan silmeyen Cebrailov konuyu Olağanüstü Haller Devlet Komitesi'ne götürdü. Konunun devlet yetkililerine intikal etmesi ülkede tartışmalara yol açarken görüntüleri izleyen Uluslararası Azerbaycan Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Yaşar Gurbanov ve Kerbelai Abdullah Camii İmam Yardımcısı Abdülhüseynov, görüntülerin ruhtan ziyade cin ya da şeytana ait olma ihtimalini daha yüksek gördüklerini ifade etti.
Bu izlediğimiz görüntü, bu təsvirlə İslam'da bu haqda konuşmak isterdim. Ruh hakkında. Çünkü bunu böyle bir izah etmişler ki bu görüntü ruhtur. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah buyuruyor ki يَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحِ مِنْ اَمْرِ رَبِّ. Senden ruh hakkında soruşsalar onlara de ki ruhun ilmi Allah ruhu hakkında ruhun emri Allah indindedir. Ve mâ utitum minel ilmi illa qalila. Ruh hakkında size çok az ilim verilmiştir. Yani bu görüntüdeki bu təsvir ruh olamaz. Çünkü başkaları bu ruhu görmesi mümkün değildir. İslam tarihinde de biliyoruz ki İslam'da çok şehitler olmuş. Uhud şehitleri, Bedir şehitlerinde böyle bir şey gözükmemiştir. Ruhların görülmesi söz konusu değildir. Bu hakta böyle bir ilim yoktur. Sadece insan kendi görebilir kendi ruhunu. O da ki ölüm meleği onun canını aldığında hadis-i şerifte Peygamber buyurdu ki اِذَا قُبِلَ تَبِعَهُ الْبَصَرُ İnsan, ölüm meleği insanın canını aldığında gözler onu takip eder. İkinci, insan can aldığı zaman hadis-i şerifte buyurulduğu gibi ölüm meleği insanın canını aldıktan sonra kömekçi melekler onun ruhunu cennetten, müminse cennetten olan kefene koyarlar ve ta Allah indine kadar yükseklere kaldırırlar. Ama bu görüntü bunun etrafta gezip dolaşması onun ruh olmadığına delildir. Kanıt.